Merhaba Özlem.
Merhaba Özcan, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Heyecanlıyım. Bugün en sevdiğim tanrıyı konuşacağız çünkü.
Evet. Bugün farklı bir tarzda geldin. Saçın farklı.
Evet, bugün biraz değişiklik yaptım. Saçlarımı topladım. Umarım güzel olmuştur.
Bugün ne anlatacaksın bize?
Bugün Apollon'dan bahsedeceğiz. Bir Yunan tanrısı olarak bilinen ama kökeni çok daha eskisine giden, antik Yunan'dan da öncesine giden önemli bir tanrıdan bahsedeceğiz. Dediğim gibi benim de en sevdiğim tanrıdır aslında Apollon. Neden en sevdiğim tanrı? Çünkü sanat tanrısıdır. Müziğin, güzel sanatların tanrısıdır. Çok güzel lir çalar. Onun dışında tabii bir de Anadolu'ludur. Anadolu'lu olduğu için de ayrı bir sevgimiz var Apollon'a.
Anası kim, babası kim?
<laughs> Babası Zeus.
<laughs> Şüphesiz.
<laughs> Zeus olmasa Yunan panteonu olmayacaktı. <laughs> Deyip tabii abartmak istemiyorum ama Zeus pek çok mitolojik varlığın, tanrının, tanrıçanın babası olarak karşımıza çıkıyor Yunan panteonunda.
Hepimizin babası.
Hepimizin babası, bütün insanlığın babası. <laughs> Zeus tabii bir gök tanrı olduğu için geçen yayında da bahsetmiştik. Çok farklı tanrıçalarla birlikte oluyor. İşte bu tabii kutsal evliliğin de bir yansıması. Dolayısıyla pek çok tanrının, tanrıçanın, hatta ölümlünün, ölümsüzün, kahramanın babası olarak Zeus'u görüyoruz. Annesi o da bir tanrıça. Ama Yunan değil, Anadolu tanrıçası. Likyalı Leto, ki aslında Leto'nun en önemli tapınım merkezi de Likya bölgesindedir. Güneybatı Anadolu'dadır. Letoon diye onun kutsal alanı vardır. Annesi Leto, Apollon'un. Ve bu da zaten aslında Anadolu kökeninin de bir ispatı diyebiliriz. İstersen biraz o süreçten bahsedeyim. Apollon nasıl doğmuş, doğuma sürecinde neler yaşanmış, sonrasında neler olmuş.
<laughs> Erken doğum olmuş gibi söylüyorum.
<laughs> Erken doğum olmuş ama Leto doğum yapmakta bayağı zorlanmış.
Hmm.
Yani daha doğrusu doğum yapacak yer bulmakta bayağı zorlanmış. O da tabii Hera'dan dolayı. Biliyorsunuz Zeus pek çok kadınla birlikte olduğu için, pek çok tanrıçanın doğumuna da kaynaklık ettiği için Hera da kıskanç bir tanrıça. Hera Zeus'un eşi ve dolayısıyla
Resmi nikahlı eşi Hera değil mi?
ya karısı Hera, evet öyle geçiyor.
Evet.
O da zaten Olimpos'ta yaşayan Yunan panteonunun önemli tanrıçalarından biri. Karısı Hera ama tabii Zeus'un birlikte olduğu tek kadın Hera değil, pek çok kadınla birlikte oluyor. Leto da bunlardan biri. Şimdi Leto ile birlikte olduğunda Zeus, Hera tabii ki büyük bir kıskançlık krizine giriyor ve Leto hamile, doğum yapacak. Ancak Hera Leto'nun doğum yapmasına engel olmaya çalışıyor. Hiçbir yerde doğum yapamıyor Hera. Pardon, Leto. Ve sonunda doğum yapacak bir ada buluyor zar zor. O da Delos adası. Küçük bir ada. O ada onu kabul ediyor doğum yapması için ve Delos adasında iki tane çocuk doğuruyor. İki kardeş doğuruyor. Bunlardan biri Apollon, biri de ikiz kardeşi Artemis. Peş peşe doğuyorlar ve Apollon doğduğunda hatta hemen ayaklanıp yürümeye Ve bastığı yerler yeşillenir. Pek çok tanrıça ve tanrı için de kullanılan bir ifadedir mitolojide. Bastığı yerin yeşillenmesi. Mesela Afrodit için de kullanılır. Bu önemli bir şey. Şimdi tanrı, tanrıça bunlar dünyaya bereket de getiren tabii hususiyeti olan varlıklar. Ve bastığı yeri yeşillendirmesi de toprağı bereketlendirmesi, insanlar için o toprağı daha uygun, daha verimli bir yer haline getirmesi anlamlarına da geliyor. Dolayısıyla Apollon'la ilgili böyle bir anlatı da var bazı himnoslarda. Bastığı yeri doğar doğmaz yeşillendirmiş ki Delos aslında çorak bir ada ama Apollon'un doğumuyla birlikte o çorak ada daha yeşil bir ada haline geliyor. Daha sonra kuğuların çektiği bir arabayla hatta Apollon Hiperborea'nın ülkesine gider. Orada şenliklerle karşılanır, büyür ve daha sonra Apollon'un tabii macerası aslında başlıyor. Daha doğrusu o tanrısallığının yolculuğu başlıyor. Apollon Hiperborea ülkesinden döndükten sonra Yunanistan'a gidiyor ve orada bir bölge var. Bölgenin de çok meşhur bir canavarı var. Bu Apollon'la ilgili önemli bir anlatı Piton diye. Günümüzde de o Piton cinsi yılana adını veren bir canavar. Her tarafı böyle talan eden, işte insanlar yiyecek yetiştiremiyorlar, bütün ekinleri yok ediyor, hayvanları yok ediyor. Tabii bu aslında simgesel olarak baktığımızda muhtemelen bir kuraklık ya da oradaki bir felaketle özdeşleştirebiliriz. Yani kuraklık genelde burada bir düşman olarak görülür insanlar tarafından ve bir canavarla kişileştirilir. Aslında burada da muhtemelen böyle bir anlatı var. Bütün ekinleri tüketmesi, suyu tüketmesi ve Apollon karar veriyor bu canavarla savaşmaya. Canavarla savaşıyor ve onu yeniyor, hatta öldürüyor Piton'u. Aynı geçen haftalarda anlattığımız Gılgamış'lı Enkidu'nun canavarları öldürmesi gibi. Ancak canavar da olsa sonuçta bir canlıyı öldürüyor ve bu canlı da aslında toprak ananın bir evladı. Dolayısıyla Apollon bir suç işlemiş oluyor. O suçunun da kefaretini ödemek için belli bir dönem bir kralın yanında hizmet ediyor ona. Suçunun kefaretini ödedikten sonra da serbest kalıyor. Burada Piton'un şöyle de bir önemi var. Apollon Piton'u öldürdüğü yerde bir tapınak kuruyor. Daha doğrusu Apollon için bir tapınak kuruluyor. O da en meşhur, en önemli Apollon bilicilik merkezi olan Delphi Bilicilik Merkezi. Yunanistan'da bulunan Delphi Bilicilik Merkezi tam o Piton'un öldürüldüğü yerde kurulmuştur efsaneye göre.
Apollon'a adanan çok tapınak da var. Bir tanesi ünlülerden bir tanesi Didim'di.
Çok var tabii. Tabii. Apollon'a adanan çok tapınak var. Yani bizim Batı Anadolu kıyıları hatta boydan boya Apollo bilicilik merkezleriyle doludur. Tabii Apollon tapınağı deyince insan aklına kehanet geliyor her şeyden önce Özcan. Yani Apollon tabii müziğin, güzel sanatların tanrısı dedik ama onun dışında başka özellikleri de var. Aynı zamanda ışığın tanrısıdır.
Sağlıklı.
Sağlık oğlu Asklepios tabii asıl sağlık tanrısı.
Hı hı.
Asklepios Apollon'un oğludur. Dolayısıyla Apollon'un da öyle bir yanı var. Apollon aynı zamanda salgın hastalık getiren ama onu aynı zamanda bertaraf da edebilen bir tanrıdır. Apollon'un okları vardır ya, İlyada'da da geçer. Oklarını atar, bir salgın hastalık yayar ama aynı şekilde o hastalığı iyi de edebilir. Böyle bir özelliği de var. Artemis'in de okçu tanrı özelliği vardır zaten iki kardeşin. Apollon'un liri var. O daha böyle naif aslında baktığında ama tabii Leto'nun öyle bir özelliğini bilmiyoruz ama Apollon Lir'le aslında özdeş bir tanrı.
Leto çalıyor mu değil?
Yani müzikle, zaten Musaların da koruyucusudur biliyorsun. Yunan mitolojisinin esin perileri onların da koruyucu tanrısıdır. Onlarla da ilişkilidir. Ama Apollon'un aslında en önemli özelliklerinden biri de kehanet tanrısı olması. Geleceği bildirmesi insanlara. Dolayısıyla Apollon tapınakları aslında aynı zamanda da kehanet merkezleridir. Kehanet merkezi olması bir yerin o bölgeye kutsiyet kazandıran, aynı zamanda ekonomik anlamda da katkı sağlayan bir şey. Çünkü Apollo bilicilik merkezleri antik çağda hem siyasi hem de ekonomik olarak çok önemliydi. Devrin en önemli hükümdarları, kent polis yöneticileri, önemli filozoflar, bunların hepsi belli bir işe kalkışacakları zaman, mesela bir kral bir sefere çıkacak diyelim ertesi yıl, önem veriyor buna ya da bir koloni kenti kuracak. Mutlaka Apollo bilicilik merkezine giderdi, oradan Tanrı'dan kehanet alırdı. Ben ne yapayım, benim eylemimin sonucu ne olacak diye ve dolayısıyla da o kehanet aldığı yere de çok önemli hediyeler sunardı krallar Apollon Bilicilik Merkezi'ne. Dolayısıyla Apollo Bilicilik Merkezleri çok zengindi. Ekonomik anlamda çok büyük bir gücü elinde bulunduruyordu. Aynı zamanda bulunduğu alanda da kutsiyet kazandırıyordu. Dolayısıyla bunların en önemlisi Delphi ama senin de söylediğin gibi Didyma da çok önemli bir Apollon Bilicilik Merkezi. Onun dışında aklıma gelenler şu an Klaros var malum biliyorsun. İşte Öretrai var. Bunlar önemli bilicilik merkezleri. Hatta İstanbul'da da var.
Nerede?
Bunu pek çok insan bilmez ama Kalkedon'da, Kadıköy'de eskiden büyük bir Apollon bilicilik merkezi varmış. Bunu tabii İstanbul'un şöyle bir şanssızlığı var. Yani İstanbul'daki antik çağ yapıları maalesef ya tahrip edilmiş sonsuza kadar bulunamayacak ölçüde ya da İstanbul her devirde yerleşim görmüş bir kent olduğu için kentin altında erişilemeyecek bir noktada. Ancak antik yazarların anlattıklarından biliyoruz bunu. Başta Dionysos Bizantios olmak üzere İstanbul'da geçmişte var olmuş tapınakları anlatıyorlar, nerede bulunduğuna kadar. Kalkedon'da da bir Apollon bilicilik merkezi olduğu biliniyor. Aslında tabii Kalkedon sikkelerinden de bunu anlıyoruz Özcan. Bazı Kalkedon sikkelerin arka yüzünde çünkü üç ayaklı kazan resmedilmiştir. O da zaten bu kentte bir Apollon bilicilik merkezi olduğunu da kanıtı olarak görüyor.
Körler ülkesinde.
Körler ülkesinde, evet doğru. O da ilginç bir anlatıdır.
Bir ara onu da konuşalım.
Bir ara onu da konuşalım. İstanbul Antik Çağı'nı konuşalım. O da zengin bir yayın olur mutlaka.
Evet. Sen Anadolu kökenli dedin. Neye göre? Kime göre?
Neye göre, kime göre hemen anlatalım. Şimdi Apollon isminin öncelikle Yunanca'da tam bir karşılığı olmadığını söyler dil bilimciler tabii. Bu işle uğraşan dil bilimciler. Hatta bir dönem Apello fiilinden gelmiş olabileceği önerilmiş. Yunanca'da def etmek, kötülüğü kovmak anlamında bir fiil ama o da çok kabul görmemiş. Tabii biz dil bilimci olmadığımız için çok detaylarını ancak okuduklarımızdan yola çıkarak anlatabiliyoruz ama Apollon adının aslının Yunanca olmadığı kabul görüyor. Bir de
Hitit metinlerinde var mıydı ya Apollon'la ilgili?
var.
Var. Şimdi ona gelecektim ben de. Hitit metinlerinde adı geçiyor. Tabii bunu Halikarnas balıkçısı falan da bahsetmiştir bu konudan. Ama Hititlerle ilgili bir anlaşma metninde Apollon adının eski formunu görüyoruz biz. O da Appaliunas diye geçiyor. Apollon aslında Appaliunas diye bir Luvi tanrısı. Onu da nereden çıkarıyoruz? Ben anlatayım.
Abdullah gibi bir isim mi acaba <laughs> falan dedim.
<laughs> Abdullah yani işte benziyor ilk harfi ve baş harfi ama tabii ki Abdullah'la alakası yok. İlginç bir anlaşma metni. İkinci Muvatalli diye bir Hitit kralı var biliyorsun. Bu Kadeş Savaşı'nda yapan kral 2. Muvatalli. Onunla Viluşa diye bir kentin kralı arasında vasallık anlaşması yapılıyor.
Onun Batı Anadolu'ya bir seferim vardı değil mi? Bu Batarli'nin.
Muvatalli'nin de var. Yani pek çok kralın var. İşte 2. Tutalya'nın var, 2. Murşili'nin var. Batı Anadolu'da biliyorsun o dönemde Arzava devletleri var. Bunlar belli dönemlerde Hitit vasalı oluyorlar. Bazen ayaklanıyorlar. Dolayısıyla Hitit krallarının sık sık Arzava ülkelerine seferleri oluyor. Neticede Viluşa diye bir kent var ve Viluşa kenti milattan önce yanlış hatırlamıyorsam 1280 yılı. 1280 yılında bir anlaşmayla Hitit İmparatorluğu'na bağlı bir vasal devlet haline geliyor. Yani iç işlerinde bağımsız, dış işlerinde Hititlere bağlı, Hitit hegemonyası altında bir devlet haline geliyor. Bu anlaşma metninde de anlaşmaya tanık olan tanrıların isimleri sayılmış. O tanrılardan biri de Viluşa tanrılarından biri olarak ismi geçen Appaliunas. Bir de Arme diye yine Viluşa tanrısının adı geçiyordu. Appalunas'tan bahsediliyor. Şimdi Viluşa da burada aslında önemli bir detay. Viluşa çoğu Hititolog tarafından Troya ile özdeş görülen bir kent. Viluşa İlios, hatta biliyorsun İlios diye de geçer antik kaynaklarda Troya'nın ismi. Viluşa'nın Troya kenti olduğu söyleniyor ki Troya'da yapılan kazılarda da 1990'lı yıllarda 95 ya da 96'da bulunan tek yazılı materyal bir damga mühürdü ve damga mühürü de Luvice idi. Luvi kültür alanında olduğunu bildiğimiz bir şehir Troya. Viluşa da Troya ile özdeşse eğer, ki büyük oranda böyle kabul ediliyor, Apollon'un Anadolu'lu bir tanrı olması daha da anlam kazanıyor. Neden diyecek olursan şimdi Homeros'un İlyada destanını aklımıza getirelim. Homeros'un İlyada destanında tanrılar biliyorsun kimi tanrılar Akaları destekliyor, kimi tanrılar Anadolu'lu Troyalıları destekliyor. Apollon ve Artemis her zaman Troyalılardan yana olmuştur bu savaşta. Homeros'un anlatımına göre hep Anadolu'yu desteklemişlerdir. Bu da aslında tanrıların yani Apollon'la Artemis'in Anadolu kökenine vurgu yapan bir şey. Şu da ilginç bir detay, onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu Muvatalli ile anlaşma imzalayan Viluşa kralın ismi de çok ilginç. İsmi ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
Alaksandu. Alaksandu, Aleksandros Paris'in ismi.
Alexandros.
Aleksandros Alaksandu. Hatta yine bir Hitit metninde, gerçi o farklı bir bölgede yaşayan bir kişi ismiydi ama Pariamuva diye bir kişi ismi geçiyor. Pariamuva'nın da aslında Priamos'un Lovice hali olduğu söyleniyor. Çünkü etimolojik olarak çok çağrıştırıyor.
Hitit dönemi bize çok şey anlatıyor yani bu dönemin işte Luvileri, Batı Anadolu dünyası hakkında. Hitit
Biz bir hafta Luvileri de konuşalım bence.
Luvileri mutlaka konuşalım. Luviler çok ilginç bir uygarlık. Batı Anadolu'nun Orta Tunç Çağı, Geç Tunç Çağı aslında baktığında çok fazla höyük var Batı Anadolu'da kazılan Tunç Çağlarına ait. Ama bu hangi halk yaşıyordu burada dediğinde Luviler olması lazım bunun. Çünkü Hitit döneminde burada Luvilerin yaşadığı biliniyor.
Bir şu Luviler bir de Hurriler. İkisi de <laughs> böyle geniş alanda yaşayan ama genelde yazılı kaynaklardan daha az bilgi sahibi olduğumuz topluluklar diyeyim.
<laughs> Çok evet. Evet, Hurriler aslında biraz daha iyi biliyoruz gibi Hurrileri. Çünkü Hurriler aslında tabii Hitit İmparatorluğu'nda da çok yer etmiş bir halk. Luviler de tabii Hitit İmparatorluğu'nda çok önemli bir halk ama kraliyete girmiş Hurriler yani. Çünkü belli bir dönemden sonra biliyorsun Orta Hitit dönemi itibariyle bazı kraliçelerin isimlerinin Hurrice olduğunu görüyoruz. Hatta daha geç dönemde 3. Hattuşil döneminde Puduhepa etkisi var ki Hurri kökenli bir kraliçe. Ondan sonra Hurrileşme çok daha yoğun bir şekilde yaşanıyor. Hurriler biraz daha etkin yönetim anlamında Luvilere göre. Kraliyete girdikleri için, Hitit kraliyetine dahil oldukları için. Ama dediğin doğru tabii, bunlar hakkında yine de pek çok bilinmeyen var. Yani 2. bin yıl Anadolu'su aslında Minos'ta da biraz bahsetmiştik. 2. bin yıl çok ilginç bir dönem yani. Benim de aslında en sevdiğim dönemdir tarihte 2. bin yıl. Hem Hititlerin dönemi olduğu için benim çok sevdiğim bir uygarlık. İşte Troya gibi kentlerin gerçek anlamda varlık gösterdiği dönemler olduğu için önemli bir süreç yani 2. bin yıl.
Kısaca Artemis'ten de bahsedebilir misin?
Tabii bahsedelim. Artemis de tabii önemli bir tanrıça. Artemis'in Anadolu'lu bir tanrıça olduğunu yine biliyoruz zaten Apollon'la kardeş. Artemis deyince tabii benim aklıma ilk başta Efesos geliyor. Efes Artemisyonu çünkü Artemis denince ilk böyle gözümüzün önünde canlanan şeydir Artemis kültüyle ilgili.
Koruyucu tanrıçası.
Koruyucu tanrıçası ve o Artemis heykeli tabii aklımıza geliyor. Şu an Efes Müzesi'nde olan o tam bir Anadolu Artemis'in ete kemiğe bürünmüş halidir. Yani taşa <laughs> bürünmüş halidir diyebiliriz. Orada Artemis'in aslında nasıl bir tanrıça olduğunu o heykele baktığımızda çok net görüyoruz. Üzerinde işte yumurtalar, memecikler, işte boğa testisi olarak da bazen yorumlanıyor onlar. Bitkiler, başında koca bir başlık kenti simgeleyen, aslında surları kentlerin de koruyuculuğunu simgeleyen tam bir ana tanrıça görüyoruz orada.
Ama biraz zayıflamış Neolitik döneme göre değil mi?
Biraz zayıflamış tabii. Hani Neolitik ana tanrıça o biraz daha iri yarı resmediliyor biliyorsun, Çatalhöyük ana tanrıçası Neolitik. Zamanla tabii stilize de değişiyor yani farklı uygarlıklarla zaman içinde biraz daha farklı bir forma bürünüyor ama yine de aslında ana tanrıça olarak algılayabiliyoruz baktığımız. Çok böyle cinsel yanı ön planda değil mesela Artemis'in. Hani o Roma'daki ya da daha geç dönem Yunan sanatındaki böyle o daha kısa eteklidir, ok atan böyle bir Artemis vardır ama Efes Artemis'i tam bir ana tanrıçadır baktığında. Daha batıdaki, daha Yunanistan'daki Artemis tasvirinden daha farklıdır. Anadolu'nun ana tanrıça geleneğine uygun bir resmedilişi vardır. İşte daha anne formunda, vahşi hayvanların koruyucusu, Potniotera formunda resmedilmiş bir Artemis görürüz orada. Artemis tabii aynı zamanda ay tanrıçasıdır. Ayla da ilişkilidir. Ay çünkü hani geçen hafta Hekate'yi konuşmuştuk geçen haftalardan birinde. İşte Yunan mitolojisinde 3 tane ay tanrıçası vardı. Artemis bunların en önemlileri, en çok bilinenleri.
Onda kehanetlik yok mu?
Artemis'te kehanet yok. Yani kehanet Apollon'la ilişkili bir şey.
Hmm.
Kehaneti, geleceği bildiren tanrı Apollon. Artemis tabii bereketlilikle ilgili. Yani tam bir ana tanrıça özelliği var. Vahşi.
Görevleri bölüşmüşler biraz.
Tabii bölüşmüşler.
Hmm.
Görevleri hani kozmik anlamda da aslında bölüşmüşler. Görev bölüşümü deyince iyi hatırlattın. Apollon güneşle ilişkili bir tanrı. Güneşle, ışıkla ilişkili bir tanrı. Artemis de ayla. Bunlar birbirlerini tamamlayan iki kardeş. Güneş gökyüzüne çıktığında ay yer altına iner. Ay gökyüzüne çıktığında güneş yer altına iner. Birbirlerini takip ederler. Ana tanrıça ayla güneşi doğurur. Ana tanrıça Leto Zeus'tan. Birbirlerini tamamlarlar. Biri ayı üstleniyor, biri güneşi üstleniyor. Artemis tabii bereketlilikle ilgili bir tanrıça. Bir de tabii hayvanlar dünyasını da koruyan bir tanrıça ki ana tanrıça aynı zamanda hayvanlarla da ilişkilidir her zaman. Yani Çatalhöyük tanrıçasına da baktığımızda oturur pozisyondadır. Yanında iki leopar vardır. Bu onun aslında doğa hayatına, vahşi doğaya da hakimiyetinin bir simgesidir. Aynı şeyi Kibele'de de görüyoruz. Mater Kubileia aynı zamanda dağların annesidir. Doğanın koruyucusudur. Artemis de yani o silsilenin bir devamı. En azından Anadolu Artemis'i için, Efes Artemis'i için bunu söyleyebiliriz. Anadolu ana tanrıça geleneğinin bir devamı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz Artemis'in. Bir de şimdi Apollon'la Artemis'in aynı zamanda okçu tanrıça olma özelliklerinden bahsetmiştik ya. Bir intikam aldıkları bir mit vardır. Ondan bahsetmek istiyorum aklıma gelmişken. Niobe miti. Niobe'yi bilirsin, ağlayan kaya vardır Manisa'da Sipil Dağı'nın orada. Niobe diye bir kadın var ve çok çocuğu var Niobe'nin. 12 tane çocuğun annesi ve Leto'yu küçümsüyor. Apollon'la Artemis'in annelerinin iki tane sadece çocuğu olduğu için. Ve bunun üzerine Apollon'la Artemis de bu kadını cezalandırıyorlar. Ve 6 çocuğunu Artemis, 6 çocuğunu da Apollon öldürüyor. Kadın bütün çocukları ölünce de ağlaya ağlaya bir kayaya dönüşüyor. Manisa Sipil Dağı'ndaki ağlayan kayanın öyküsü de budur. Böyle bir intikamcı tarafları da var yani bu tanrıların. Aslında her zaman da böyle çok müzikle, işte doğayla, bereketlilikle değil. Tabii sonuçta tanrıdır. Karanlık bir tarafı da var tanrıların. Yani her zaman aydınlık değil, cezalandırıcı tarafları da var. İşte İlyada'da mesela veba salgını gönderiyor Apollon Smintheus ordulara, Aka ordusuna. Aynı zamanda salgın da getiren bir tanrıdır. Cezalandırıcı yönü de vardır. O yüzden tanrıların bu yönlerinden sakınmak için insanlar tabii kurban sunmakta çok cömert davranıyorlar. Tanrıların hışmını üstümüze çekmeyelim diye.
Bol bol tapınak yapıyorlar.
Bol bol tapınak yapıyorlar, işte libasyon yapıyorlar, sıvı sunu. Bazen hayvan kurban ediyorlar.
Ama insanlar da rahat durmuyor. Dönem dönem o tapınakları yağmalıyorlar, yıkıyorlar.
Evet, öyle şeyler de oluyor tabii, savaşlarda özellikle yapılıyor bu ama genelde Yunanlar birbirlerinin tapınaklarını çok aslında Yıkmıyorlar diye düşünüyorum. Çünkü tanrıların hışmından bir korkmak söz konusu yani sonuçta ortak bir inanç dünyası var işin içinde. Ortak bir panteon var. O yüzden biraz daha birbirlerinin tapınaklarına saygı duyuyorlardır diye düşünüyorum. Şimdi Apollon çok güzel lir çalıyor ve dolayısıyla ha bir de yakışıklı bir tanrı, evet tabii.
Yakışıklı bir tanrı aynı zamanda.
Ondan ayrıca bahsedeyim. Onu çünkü özel olarak <laughs> anlatmak lazım. Apollon'un çok iyi lir çaldığı da biliniyor tabii bütün çevrede. Bir de Marsias diye bir çoban var. Marsias da çok iyi kaval çalıyor. Ondan sonra bir gün o kadar iyi kaval çalıyor ki artık böyle kendine de çok güvenmeye başlıyor. Ve diyor ki ben Apollon'dan daha iyi çalıyorum. Ondan sonra Apollon'la bir yarışmaya giriyor Marsias. Kaval çalacak, Apollon da lir çalacak ve bir de orada hakem olarak Frig kralı Midas belirleniyor. Midas da dinleyecek, ikisinden birini seçecek, Apollon mu Marsias mı diye. Neyse yarışmaya başlıyorlar. Apollon lirini çalıyor, Marsias kavalı çalıyor. Midas Marsias'ı seçiyor. Marsias'ın ezgileri daha çok hoşuna gidiyor. Apollon çok sinirleniyor tabii. Durum çok da belli etmiyor. Sonra bir hinlik yapıyor. Diyor ki şimdi diyor herkes enstrümanı tersten çalacak. Ona göre puan vereceğiz. Kendisi lirini tersten çalıyor. Hiçbir sorun yok. Sonuçta telli bir çalgı. Ama Marsias tabii ki kavalı tersten çalamıyor. Dolayısıyla da müzik yarışmasını Apollon kazanıyor. Ve Midas'a da diyor ki senin kulakların çok iyi duymuyor demek ki, o yüzden sana bir güzellik yapayım. Kulaklarını biraz büyüteyim diyor. Ondan sonra da Apollon'un kulakları eşek kulakları meselesi bu şekilde <laughs> ortaya çıkıyor. Pardon, Midas'ın kulakları eşek kulakları. Midas'ın kulakları eşek kulaklarına çeviriyor. Marsias'ı da öldürüyor ne yazık ki. Derisini yüzüyor. Daha sonra Marsias'ın o Çine çayına dönüştürüldüğü söylenir. Böyle bir müzikle ilgili de ilginç bir miti vardır. Bir de Daphne miti var.
Evet, onu soracaktım.
Ondan bahsetmeden olmaz. Daphne önemli. Apollon bir gün bir kız görüyor gökyüzünde giderken. Çok güzel bir kız.
Defne ağacı.
Evet ve o kızın peşinden koşmaya başlıyor. Kız da kaçıyor Tanrı'dan çünkü Gaia'nın rahibesi, aynı zamanda bekaret yemini etmiş bir kız bu. Tanrı sonuçta peşinden koşuyor. Belli ki işte kızla birlikte olmak istiyor. Kız kaçıyor, Tanrı kovalıyor. Sonunda artık kızcağızın daha fazla kaçacak hali kalmayınca yalvarıyor Gaia'ya, ana tanrıçaya. Beni kurtar lütfen Apollon'dan diye ve o noktada kız tam böyle Apollon ona sarılıp yakalayacakken defne ağacına dönüşüyor. Bu da Apollon'la ilgili ilginç mitlerden biridir.
Aslında defne kelimesi ilginç bir kelime. Define, defne, ağaçta sonuç olarak kökleri toprakta. Defin, hepsi aynı kökten geliyor.
Defne. Evet. Defne tabii bir de sonradan bir sembol haline de geliyor. Yani hiç böyle her zaman yeşil kalan yaprakları olduğu için işte Apollon kızın defne ağacına dönüşmesinden sonra onun yapraklarından kendine taç yapmış efsaneye göre. Daha sonra hatta işte Roma imparatorları da biliyorsun defne dalından taçlar takmışlardı.
Her yerde yetişmez bize defne.
Evet, her yerde yetişmiyor. Kıymetli bir ağaç. Böyle de bir mitosu var.
Bir de Apollon'un yakışıklılığından aslında bahsedelim. Biraz önce açmıştın konuyu. Apollon aslında Yunan sanatında çok böyle yakışıklı bir erkek olarak tasvir edilir baktığında. Kusursuz o Yunan sanatının güzellik anlayışının bir temsilcisi olarak görülür. Son derece böyle düzgün vücutlu, çekici bir genç bir erkek olarak. Ama bu kadar Yunan sanatının temsilcisi olarak görülmüş bir tanrının Anadolu'lu olması da tabii bir ironi olarak karşımıza çıkıyor. Yani en Yunan tanrı olarak görülmüş yıllarca. Yunan'ın klasik güzellik anlayışının bir temsilcisi olarak görülmüş ama aslında bir Yunan tanrısı değil özünde baktığında.
Evet. Var mı ekleyeceğim başka bir şey?
Ekleyeceğim başka bir şey yok aslında. Birçok yanını konuştuk Apollon'un. Umarım senin için de keyifli bir yayın olmuştur.
Benim için çok keyifli oldu. Ya mitoloji zaten zevkli bir alan.
Evet, ben de çok severek anlatıyorum, severek çalışıyorum. Umarım izleyicilerimiz için de yine keyifli ve bilgilendirici bir yayın olmuştur.
Çok teşekkür ederiz Özlem.
Ben de çok teşekkür ederim. İzleyicilere de çok teşekkür ederim. En kısa zamanda yine görüşmek üzere.
Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.